Dostlarım bize selamlar, ben Gökay. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Dostlarım size karşı hepsine bir eFootball Mobile iki bin yirmi üç lira karşınızdayım.
Hoş geldiniz.
Evet dostlar ve yanımda Talex var. Hoş geldin Talex'cim.
Hoş buldum.
Ve bugün arkadaşlar Talex'le birlikte e, dün videoda dediğimiz gibi arkadaşlar bugün Fernando Torres'i deneyeceğiz. Ve e, yani dediğimiz gibi ben Talex'e de söyledim zaten. Dedim ki bana dedim Torres'in olduğu pozisyonlarda hani birazcık şey yaparsan biz şutlarını falan deneyelim dedim. Ondan sonra normal ciddi maçımızı atarız dedim. O da tamam dedi.
Tabii efendim.
Ve arkadaşlar bugün Torres'i ciddi ciddi deneyeceğiz bakalım. Hem yani birazcık şutları olsun, pasları olsun onları deneyeceğiz. Ondan sonrasında arkadaşlar direkt normal bir şekilde V S'mizi atmaya devam edeceğiz. O zaman sizi fazla beklemeden videomuza geçelim bakalım. Let's go. Evet dostlar, şu anda benim kadromu önümde görüyorsunuz zaten, hemen kadromuzu kurduk. Talex'in kadrosunu şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Ee, bu şekilde Talex'in kadrosu da. Şöyle hemen giriyoruz maçımıza o zaman. Ee, herkes bu şekilde. Şöyle ben hemen hazırımı veriyorum. Ee, hadi bakalım nasıl bir V S olacak inşallah. Yani, e, ben aldım Torres'i. Siz de alın bence. Çünkü gerçekten hani yüz iki ratingde bir ikon beş yüz MyClub'a gerçekten çok ucuz. Bence almalısınız. Şöyle sesi de birazcık kısayım, mikrofona gitmesin. Ve maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bu arada ilk maçım ve David Villa'da ilk maçım. O nasıl olacak bilmiyorum. Hop hop, alır mısın onu? Ah lan, aldı da geri şey yapamadı. Torres'e geliyordu ama Torres alamadı. Fernando Torres, Costa Curta. Şöyle. Tres. İlk gol dakika. Tamam. Tamam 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 tamam.
Casillas yemez ki.
Casillas yemedi.
Tanıyamadım.
Casillas yemedi ama hocam. Hocam zorlanıyoruz birazcık. Niye böyle olduk? Çünkü elimizi ısıtmadan maça girdik. Dayı sen daha önce oynadın mı bugün?
Bir yer attım bundan önce.
Ben direkt tabletten oynuyorum bir de şu anda.
İlk maç attım.
Ben telefondan normalde ne bileyim video dışı oynadım mı telefondan oynarım. Derken Ronaldinho bu arada. Şuradan bir pas gelir mi? Ah lan. Tam Costa Curta aldı abi onu. Ronaldinho hocam. Güzel bir orta gelir mi Ronaldinho'dan? David Villa kafa.
Gelmez.
Ama David Villa'nın kafası. İşte bize Torres lazım işte. Ama Villa daha çok iş yapıyor lan Torres de şu an var ya. Torres'i ben göremedim sahada daha. Hani Torres'in iş yaptığı bir olayı göremedik daha. Bilmiyorum artık.
Kadın Torres, Torres'e bir top gelmedi ya.
Aha geldi Torres. Ulan Torres nasıl kaçırıyorsun onu?
Allah'ım bak beni verdim beş yüz MyClub'a pişman edecek ha. Bak aa, topun üstünden üstünden atlıyor bu adam iyice. İyice iyice vallahi gözümüzden. Bak adam topun üstünden falan atlıyor. Ben bana top toptan kaçıyor lan adam. Abi şöyle Torres'e. Torres orada değil. Torres o toptan kaçmak için uzaklaşmış artık yani. Top bana gelmesin diyor Torres. Niye böyle donuyor? Birimizin interneti Afganistan'dan çekiyor.
Ben de çok. <laughs>
Torres. Torres'e ver. Lan Ronaldinho'ya değil Torres'e. Torres.
Hadi şut çek.
Torres. Yani ters çektik yani. Güzel çekemedik. Oğlum çok ses geliyor lan. Alex bir an arkadan.
Güzel.
Çok çok şey yaptım. Kötü bir orta açtım. Çok kötü bir orta açtım. Şöyle devam ediyoruz. Ronaldinho. Müthiş müthiş müthiş. Torres. Torres hayır. Torres amı götü dağıttı. Yapmayın hocam. Bu arada İlkay Gündoğan demişken kardeşim. Hayır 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 hayır. Ver artık şu pasını Ronaldinho. Arkadaşlar bir tık kasıyor, kusura bakmayın. Şu şekilde Ronaldinho. Torres'e verir mi? Ronaldinho da mı götü dağıttı? Nake vurdum böyle.
Geçmedi be.
Torres Torres kafa çıkar mı? Başarılı Torres ama yanlış kişiye verdi. Hocam şöyle bir Torres. Torres geçti hocam adamı. Verdi Ronaldinho'ya yapar ara pasını. Şöyle. Declan Rice. Pep Guardiola geldi oraya. Çok kasıyor bu arada. Ben oynayamıyorum. Oynayamıyorum. Thales, interneti düzeltme şansın var mı?
Ben de çok kasıyor. Ben de çok kasıyor.
Çünkü benim zaten internetim şu an güzel. Senlik mi acaba bilmiyorum.
Benlik olabilir.
Fernando Torres ikili mücadele.
Şu an iyi mi?
Şu an iyi birazcık daha. Yani kasması geçti en azından. Torres! Torres! Ters ayağıyla. Üf, Fernando Torres. Gerçekten güzel vurdu bu arada. Hani geriye çekip güzel vurdu gerçekten.
Geldim mi?
İzleyelim şöyle bir golümüzü.
Tık tık tık.
Tık. Gerçekten mükemmel.
Çok güzel.
Gerçekten, gerçekten. Aradan geçmedi. Torres. Torres, Torres, Torres. Hayır ya. Ama gerçekten tık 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 vurdu. Güzel vurdu. Puyol. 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 Hayır Puyol. Puyol, Puyol, Puyol. Aa. Cevap geldi hocam.
Manchester United Ronaldo'su.
Suyu geliyor mu?
Manchester United.
Gelmedi. Suyu gelmedi hocam.
Gel.
Evet, ilk yarımız bir bir bitti. En azından Torres'e gol attırdık ve yani ne bileyim Tales'in salmasıyla, salmasıyla da atmadım golü. Direkt.
Evet, orada yap. Arkadaşlar orada gerçekten salmışım bu arada. Önceki şutta biraz
Şöyle ben savunmaya birazcık daha
That was the first half.
e, şut çeksin diye yaptım da.
yardım edebilecek.
Let's hope the boys can turn it up for the
Ben şöyle birazcık daha
Bunda kalmamış.
second.
savunmaya yardım edecek bir e, tercih yapacağım. Şöyle yapacağım. Pardon, yanlış oldu. Heh, tamam. Şu şekilde arkadaşlar. E, tamamdır. Bunu da böyle okeydir hocam. En azından Torres'in, hani şimdi Torres birazcık yavaş kalıyor arkadaşlar. Ee, Torres birazcık yavaş kaldığı için e, oraya ben Messi koydum hocam bir tane.
Substitutions taking place.
Ee, yüz altılık Messi. En azından hani o Messi biraz hızlı. Torres'e yardım edebilir. Çünkü biraz yavaş kalıyor bizimkiler orada orta sahada. Hocam hayır hayır. Aa, bir an giriyor sandım ha.
<laughs>
Bir an giriyor sandım. Vallahi.
Girseydi var ya. Taliyan. Gerçekten taliyan.
Oo, Casillas. Hocam oradan bir kafa. Lionel Messi kafaya çıkıyor mu? Carlos koşuyor. Verdik hocam David Villa. Gidiyor, Torres'in önüne bıraktı. Fernando Torres. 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 Ana ama götü attı gene. Gene gene gene. Hocam Puyol. Şöyle bıraktık. Fernando Torres'in önüne geç. Oo. Torres.
Hayır.
Oğlum çok kötü. Çok kötü, çok kötü.
Ah.
Çok oğlum Puyol'u uzaklaştırmaya bastım. Puyol, e, Puyol da var ya. Torres'e pas gelmedi. Guardiola. Müthiş. Ronaldinho tutsana, niye adamın önünde duruyorsun? Hocam valla Pep Guardiola alır mı hocam onu?
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Guardiola aldı. Şöyle bir pas. Şöyle bir kafa. David Villa. Bu arada David Villa da gerçekten ben hani aldığıma pişman olmadığım kartlardan biri diyebilirim. Torres'i daha görmedik tam olarak. Hocam bunu atmayın işte bak. Bunlar benim çok gıcık eden goller gerçekten. Ya şu beleş gollere hayranım ya. Yani, yani ya bu kadar iyi oynamayın ama. <laughs>
<laughs>
Kaleciyi de oynatma ya.
Kaleci de oynatma.
Torres. Verdim şöyle pasımı. Ronaldinho orada. Ay, Torres gene topun üstünden atlıyor Torres. Ya Torres gene bizi şaşırtmadı. Torres. Ah be Torres.
Aa, terse gel.
Ah be Torres. Ah be Torres.
Terse gel.
Var ya. Ama iyi tuttu Ter Stegen de ha.
Helal lan terse gel. Çok.
Ter Stegen çok rahat, çok profesyonel dedi. Şöyle bir orta gelir mi?
Çok rahat.
Costacurta oraya kafa yardım. Ama hayır. Hocam bir saniye.
Ronaldinho, Ronaldinho ne alaka lan? Ronaldo. <laughs>
Bu arada Messi de yardım eder diye aldık da Messi de hiçbir şey yapamadı.
Aa, Messi de iyicene boşladı yani.
Ya Messi, Messi çok şey ya. Ama Messi'yi ben şu an mevkisinden şey olarak mevkisinde oynatmıyorum biraz. Orta saha defansif oynatıyorum. Biraz Messi şey yapabilir yani. Hayır hocam. Hayır hocam. Ay. Ronaldinho var ya, bazen delirtiyor insanı ya. Gerçekten bazen delirtiyor. Delirtecek seviyeye getiriyor insanı. Torres'ten bir tane daha golü gelir mi hocam? Tamam, Lionel Messi. Messi Messi ver artık pasını Messi ya. Allah Allah. Adamın Messi'sine bak ya. Adamın Messi'si en azından pas verebiliyor hocam.
yüz dört bir de benimki. Seninki yüz altı.
Torres kafa gelir mi hocam Torres'ten? Gelmedi ama Torres oraya bir koşu. Uf, kafayla kontrol Torres'ten. Bu, bu şey arkadaşlar yorumlara yazın. Bu videoda kaç kez Torres dedik. Torres mükemmel bir pas. Lionel. Lionel. Hocam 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 hocam. Buralar yandı. David Villa.
There will be one minute added time.
David Villa gidiyor. Belki Torres'e sürekli vermeye çalışmasak bir gol daha bulurduk ama en azından Torres'in o mükemmel golünü izlemek istiyorum. Yani e, maç güzel geçti bu arada. Gerçekten çekişmeliydi. Birazcık önemli anlardan gerçekten bir daha izlemek istiyorum o golü. Hocam ya apayrı bir gol attık ama hani oğlum çok iyi vurdu ya. Gerçekten çok iyi vurdu Torres.
Ben anlamadım, Torres saldığım pozisyonlarda atamadı. Salmadığı pozisyonda attı. Bu da ayrı bir şey yani.
Ya Torres'in şöyle e, ikili mücadelelerde Torres gayet iyi bu arada ama ya bazen böyle şey yapabiliyor arkadaşlar. Ee, yani saçmalayabildi Torres. Orada biraz saçmaladı ama ben şunu fark ettim arkadaşlar. Fernando Torres'in ikili mücadelelerden çok kolay rahatlıkla çıkabiliyor. Ee, o gerçekten güzel bir özellik. Zaten benim de şikayetlerimden birisi buydu arkadaşlar. Ee, hani zaten aslında Torres almamın bir tık sebeplerinden birisi de buydu. Ya Messi'yi koy, Osimhen'i koy.
Onlar çıkamıyor arkadaşlar e, şeyden. İki mücadelelerde zayıf kalıyorlar bendekiler. Bilmiyorum hani ben şimdi oğlum bugün video yapmışım, tamam mı? Sıfır oyun bilgisi, sıfır futbol bilgisi falan yazmışlar. Neyse yani anladınız mı? Şimdi gene yazmayın. Abi sıfır futbol bilgisi falan. Yazarsanız çok da şey değil ama neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ee, şikayetlerimden birisi de bu dediğim gibi. Hani ikili mücadelelerde oyuncularımın top kaybetmesiydi. Ama Torres'te inşallah bunu çözeceğiz gibi duruyor. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.